Operatörün Kadrajı kanalından herkese merhabalar. Bugün 10 dönüm arazimize damlama sulama sistemi yapıyoruz. 3 tonluk el yapımı yaptığımız sacdan tankerimiz ve ustamız tesisatımızı çekiyor. Bakalım ilerleyen süreç nasıl gidecek, hep beraber izleyeceğiz.
Tankerimizden gelen ana hat su borusu. Buradan da ağaçlarımıza giden ince boru. Ağaçlara gelen boruları şu aparatlar var. Bu aparatları takmadan olmuyor. Biz geçen hafta çiviyle deldik. Çiviyle deldiğimiz halde su buradan damlıyor ama buradan böyle aşağı doğru akıp gidiyor. Tam ağacın dibine vermiyor. Bu aparatlardan almak zorundasınız, verim almak istiyorsanız. Ve bu aparatın burada ayarı var. Açarsanız böyle su sürekli akıyor. Sağa doğru kısarsanız da az akıyor. Bunu takabilmek için de bunun bir aparatı var. Bu aparatla geliyoruz o deldiğimiz yere. Şöyle bastırarak çeviriyoruz. Kendi yuvasını açıyor. Ve bunu alıp şu şekilde oturtuyoruz. Dediğim gibi bunu böyle açarsak su hızlı bir şekilde akıyor. Ve biz ağaçlara ikişer tane verdik. Bir tane az olabilir diye düşündük. Şöyle delelim. Şu şekilde iki noktadan da suyunu verecek. Ve bu aparatın bahçeleri olan, sebzeler için olanlar var. Küçük olanlar. Bunları böyle ağaçlar için satıyorlar. Zaten çok da pahalı bir şey değil. 2,5-3 TL bir şey. Ve şu aparat olmadan da olmuyor. Bu aparat illaki olacak. Çiviyle yapanlar varmış. Onlar büyük falan açıyor. Buraya tam oturmuyor. Küçük olunca da zaten bunu takamıyorsun. O yüzden bu aparat illaki gerekli. Zaten bu da çok pahalı bir şey değil. 60-70 TL bir şey. Damlama sulama sisteminin aparatlarını taktık. Şu an bir semaverde çayımızı içelim. Köye gelinip de semaverde çay içilmez mi? Köylüler bunun semaverin tadını bilir.
Kalecimizin dağları. Kahvaltımızı yapalım. Tankerimize suyumuzu dolduralım. Damlama sistemimizi test edelim. Afiyet olsun. Tankerimizden gelen ana hat borumuz sağlı sollu ana hat şekilde devam ediyor. Ve burada ağaçların sırasına göre ince borularımız ayrılmış durumda. Ve bunlara taktığımız aparatlardan şu an gördüğümüz gibi suyumuz geldi. Şuraya açalım biraz, gevşetelim. Ve suyumuz geldi şu an. Ve burayı da açalım. Bunun tanziyini siz belirleyeceksiniz yani. Buradaki açma kapatmadan. Öbürsüne bakalım. Ya da öbür sıraya. Evet, hepsinden akıyor. Gördüğümüz gibi. Şunları şöyle akarsak 2 saat anca boşalır tanker. Evet, buradan da akıyor. Şunu da sıkalım. Çok güzel. Damlama sistemi bu şekildeydi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz takipte kalmayı unutmayın.